Ve raca'tu ilallah min kulli zenbin ve masiyetin min kulli ma yuhalifu dinel İslam. Ya Rabbi, senin varlığına ve birliğine inanıp iman getirdik. Habibin Muhammed Mustafa'ya, hak peygamberliğine inanıp iman getirdik. Bizi de şahitlerden yaz. Senin gönderdiğin şeriatına ne kadar uygunsuz harekette bulunduysak tövbe ettik, rücu ettik, peşiman olduk. Hakiki tövbeye bizleri muvaffak eyle. Bugün hüccacı kiramı nasıl temiz ve pak kılmış isen, biz kullarını da ya Rabbi öyle temiz ve pak eyle. Tekrar günah kirleriyle kirlenmeye ve nefse uyup şeytana tabi olmaya bizi bırakma. Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Hususen ala seyyidil murselin. Ve selametun alel hadirin vel gaibin vel mu'minin velhamdülillahi rabbil alemin. Bugün mübarek Kurban Bayramı'dır, Hacılar Bayramı'dır. Namaz vakti girinceye kadar Cenab-ı Mevla bu ahiret sultanlarının bereketine, Habib-i Ekrem hürmetine, Sultanül Evliya, Sultanül Enbiya hürmetine bize neyi söyletirse bir sohbet edelim. Burada Cenab-ı Allah bugün bizi tayin eylemiş. Ümidimiz odur ki bize ve bunu dinleyeceklere manevi bir maide olur. Bizim imanımızı takviye edecek tecelliye ve ilahi feyze muntaziriz. Cenab-ı Mevla azametle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu udhulû fissilmi kâffe ve lâ tettebi'û hutuvâti şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Sadakallahu mevlânel mu'in ve bellegana rasûluhun nebiyyül kerim. <clears throat> Ve inna alâ zâlike mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selîm. Bizim Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyup da mana vermeye haddimiz değil. Lakin büyüklerin, Sultan-ı Müfessirin olan sultanların söylediğini biz de söyleyelim ve Cenab-ı Mevla bizi affeylesin. Cenab-ı Hakk'ın kelamı yücedir, hiç şüphesiz. Mana denizleridir. Binaenaleyh bir ayeti kerimenin manasını dünyanın başlangıcından sonuna kadar söylese onlar okyanustur. Ona bir hudut bulunmaz. Lakin bütün insanlar, bütün ümmetler ondan nasibini alır. O yine olduğu gibi durur. Nasibini almakla bitmez. Nasibini almaya gayret et. Nasibini almadan giden kimseye yazıklar olsun. Cenab-ı Hakk'ın lütfundan almaya gelmeyen kimselere veil olsun, yazıklar olsun. Melikül Muluk'tur Cenab-ı Allah, padişahlar padişahıdır. Kulları için o manevi sofrayı kurmuş, davet ediyor, buyurunuz diyor. Ve insan başını döndürüp kaçarsa insanlığı kalır mı? Kur'an-ı Kerim Allah'ın bütün kullarına sofrasıdır. Her şeyiyle eksiksiz, noksansız, her aradığımızı bulacağımız, zahirde ve batında neye ihtiyacımız varsa hepsini bulacağımız bir maidedir. Onda yok yok. Uyuma. Yok yok. Her şey var. Her şey varken ahmak insanlar başka tarafa bakıyor. Acayip. Ve kendini akıllı zannediyor. Yoksa o zaman bak, bu yoktur de. İnsanlara lüzum eden filan mesele gelmedi de. Ne için Kur'an-ı Azimüşşan 23 senede nazil oldu? Birdenbire de Cenab-ı Hak Kadir-i Mutlak bir defada Kur'an-ı Kerim'i indirirdi. Peygamber-i Zişan'a. Tamam.
23 senede gönderilmesinin hikmetine 23 sene zarfında Efendimizin 124 bin sahabesi vardır. Allah onlardan razı olsun. Ki Cenab-ı Allah dinin temeline onları koydurdu. En sağlam temele, sağlam taşı, en sağlam taşı temele koy. Ondan sonra hafifini koysa zararı yok. Onun için insanların ve ümmeti Muhammedi'nin içerisinde en sağlam yapı taşı gibi temelde duran sahabe-i kiramdır. Onun için Allah onlardan razı olmuştur. Ve bize de emir onların isimleri anıldığında radıyallahu anh, Allah onlardan razı olsun demektir. Bizim edebimizdir bu. O kadar bin sahabe-i kiram İslam'ın temelinde durup bütün ağırlığını çektiler. Onların çektiği zahmeti kimse çekmedi. Lakin Cenab-ı Hak onlara o suretle kuvvet verdi, tahammül verdi ve onlar 23 sene zarfında ila yevmül kıyamete belki dünya üzerinde hayat ilelebet giderse insanların başlarına gelebilecek her hal veya muhtaç olabilecekleri her şey, karşılaşabilecekleri her müşkilat onlara gelmiştir. Ona karşılık Cenab-ı Allah 23 senede her meselemiz için, her müşkilatımız için bir anahtar göndermiş. Her müşkili kolaylaştırmak için, her meselemizin cevabını vermek için, her davamızı halletmek için, her ihtiyacımızı gidermek için, insan cinsinin bütün ihtiyaçlarına cevap vermek üzere 23 senede ayet ve ayet, sure be sure Kur'an-ı Azimüşşan'ı göndermiştir. Yani insanların her ihtiyaçları bu 23 sene zarfında o sahabe-i kirama gösterilmiş, onların cevapları verilmiş. Binaenaleyh aradan 1000 sene, 10.000 sene, milyon sene, milyar sene geçmekle değişecek bir şey yok. Hepsinin cevabı hazırdır. Onun için öyle bir maide, öyle bir sofra kurmuş Cenab-ı Mevla, her istediğin orada var. Yok yok.
Şimdi uydurma tabiriyle söyleyeyim. Bu gençler başka türlüsünü belki anlamaz. Sorunumuz der. Ha, maşallah. Sorun. O sorun derken de çok burumlanır. Ne için şikar bir kelime söylüyor gibi. Uydurma. Ruhsuz sözlerle lisanınız da bitmiş. Ne için? Kökülen bütün arayı koparmak için. Dünyada hiçbir millet yok lisanıyla oynayan bu Türk milletinden başka. Kökünü kesmek için. Mazinizle alakanız kalmasın içindir o. O bir kelime de kesiyor bir kökü. Onun için istemiyorum, lakin söylüyorum. Başka türlüsünü anlamaz. Sorunlarımız var efendim maşallah. Ya. Hangi sorunun cevabını bulmadın sen Kur'an-ı Kerim'in içerisinde? Ey Müslüman, gel bana söyle. Sen göremiyorsan ben gözlükle bakarım. Gözlükle göreyim. Gözlükle göremezsen efendim daha dakik gösterecek aletlerle gör. Yani senin ilmin yetişmezse, sen göremiyorsan daha fazla görebilen vardır. Daha uzağı gösteren vardır. Dinle, ses çıkartma. Sen göremediğin halde sana göstermek üzere peygamber gelmiş. Aleyhissalatu vesselam. Onun varisleri gelmiş. Sen eline tercüme diyerekten alıp baktığın bir satırına bir satırla karşılık yazan elinde bir tercüme kitap görüp de bunun içerisinde biz görmüyoruz diye cahilane iddiada bulunma. Sen zannetme Kur'an-ı Kerim o efendim kenarında bazı Türkçelerini yazmışlar. Bunun manası budur. Sen Kur'an-ı Kerim'in isminin Ümmül Kitap olduğunu biliyor musun? İşittin mi? Yoksa işitmedin. Nereden işiteceksin? Boyuna gazete okuyan adam ne bilir? Gazetenin yalanlarının içerisinde bu millet batmış gitmiş. Gazeteye bakar. Gazeteyle hüküm verir. Gazeteyle eğlenir. Bir cemaatin Allah'ın yanında ne kıymeti var? Ümmül Kitap'a bakmayan insanların ne kıymeti olur Allah'ın yanında? Sabahtan akşama gazete okurlar. Ümmül Kitab'ı yolladı Cenab-ı Hak. Ümmül Kitap. Kur'an-ı Kerim'in ismidir. Ümmül Kitap. Yani kitapların anası, bütün kitaplara kaynak.
Bugün İslam aleminde milyonlarca kitap vardır. Daha evvel yoktu. Bu kitapların kaynağı nedir? İşte Ümmül Kitap. Kitapların anası Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim gelmese bu İstanbul kütüphanelerine git bak. Kahveleri dolaşacağına, orada burada vaktini zayi edeceğine git kütüphaneleri gör. Avrupa'dan gelir, turistler bilmem ne der, gider seyreder, ziyaret eder. Bizimkilerin aklı kesmez. Gidip görsün, gidip görse de zaten ne? Şeye bakar gibi. Öyle bakacak. Konuşmaz diyor bana o kitaplar. Yazıklar olsun sana ki konuşmaz diyerekten duruyorsun. Bir Avrupa milleti var mıdır ki kendi milli kütüphanesine girip de kitabından anlamasın, üniversite okuduğu halde? Sizin okumanız ne? Sizin öğrendiğiniz nedir? Cahil olduk. Senin o kütüphanelerdeki kitaplarının çoğunu zaten aşırıp götürdüler. Öyle de olsa denizi taşımakla tükenmez cinsinden ecdadımız öyle bir eserler bıraktılar ki bitmesine gitmesine imkan yok. Bir kitabını bu sizin paranızla milyar değil trilyonla da alır. Avrupalı. Roman olsa almayacak. <laughs> Roman yazarlar şimdikiler. Kitap yazamazlar. Roman yazıyoruz. Ya resimli roman deniyor. Ne öğretiyoruz bir çoluk çocuğa? Neleri okuyoruz? Oo. Al eline de gör, seyret bakalım. Ümmül Kitap. Ya. Bütün ilimlere kaynak. Bütün kitaplara esastır, anadır. Ana kaynak. Kur'an-ı Azimüşşan. Sen ne zannettin? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bitti. Manası bu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur. Tamam oldu. Bunun manası bu oldu. Ne kadar ucuz ucuzlattılar. Haşa. Haşa. Benim elimde olsa onların hepsini yasak ederim. Kur'an'ı öğrenecek adam dirsek çürütecek. Ya dinleyecek. Çok ucuz, çok kolay Kur'an'ı öğrenmek. Dünyayı dolduran alim yetiştirdi bu millet. Senin atalarının içerisinde. Dünyayı dolduracak şahsiyetler çıktı. Dirsek çürüttüler. Medreselerde okurken ekmeğini sirkeye banıp yiyen, ekmeğini tuza, kuru ekmeği ıslatıp tuzla yiyen, sabaha kadar mum ışığında oturup ders yapan, o kütüphaneleri dolduran zatlar öyle yetişti. Biz her konforu da bulup bir şey yetiştiremiyoruz.
Allah'ın kelamı. Cenab-ı Hak bize öyle bir kelam göndermiş. Bizi şereflendirmiş. Biz şimdi onu bırakıyoruz. Başka yerlerden, başka akıllardan, insan aklından bir şeyler arayıp da kendimize yol bulmaya, bu curcunanın içerisinde, bu karışıklığın içerisinden selametlik aramaya, ışık bulmaya istiyoruz. Mum, Allah'ın verdiği güneşi bırakıp mumlar tutup da mumlar ile bu karanlığın, zifiri karanlığın içerisinde yol bulalım istiyoruz. İşte böyle şaşkın bir hale düştük. Ve Cenab-ı Allah bıraktı bizi. Siz beni bırakıyor musunuz? Peki, ben de sizi bırakayım. Allah bizi bıraktı. Madem ki biz onu bıraktık. Biz diyoruz ki senin kitabına ihtiyaç yok. Biz senin kitabını camiye gidenler okusun. Bir daha ölümüz öldüğünde hafıza gelsin okusun. Ondan ötede senin kitabınla bizim işimiz yok. Demiyor muyuz? Hayatta ne tatbikatımız var bizim Kur'an ile işimizle? Millet olarak, devlet olarak ne işimiz var? Hiç. Mezarlıkta okumaya veya camide okumaya. Onun dışında Allah'ın kelamıyla alakamız nedir?